İyi günler kanalımızın değerli yatırımcıları. Bu videomuzda sizinle birlikte Asuzu, Kardemir ve Şişe hisselerini inceleyeceğiz. Asuzu'dan başlayalım isterseniz. Asuzu bugün de çok güzel bir yükseliş gerçekleştirdi açıkçası. Ben bunu tabii ki de endeksle bağdaşlaştırmıyorum. Çünkü bu tarz hisseler endeksten bağımsız hareket ediyor. Asuzu olsun, Fener olsun ya da diğer tahtacının söz sahibi olduğu hisseler piyasadan ziyade aslında bu hisseleri yöneten kişilerin kontrolünde oluyor genel olarak. Burada da gördüğümüz gibi ben ilk bu hisseyi yorumlamaya başladığım zaman 150 liralardaydı. Buradaki trend tepesine dikkat çekmiştim. Buradaki trend tepesinden de zaten bir satış yedi. Fakat çok önemli bir satış olmadı bu. Şöyle de bir yükselen trendini koruduğu için hisse zaten bu direncini kırdı. Direncini kırdığı vakitte zaten ben bir kanal katlamaya gidebilir demiştim. Hisse de şu an zaten yükseliş devam ediyor, eğim devam ediyor. Nereye kadar devam edecek? Açıkçası bunu teknik olarak söylemek de çok mümkün gözükmüyor. Logaritmik grafikten gösterdiğim için aslında böyle biraz daha düzgün gözüküyor. Bir de isterseniz lineere bakalım. Yani hissenin gördüğünüz gibi zaten 200 liradan 290 liraya geldi 4-5 gün içinde. Bu hissede olanlar artık kendisinin karar vermesi gerekiyor. Teknik açıdan bu hisse hakkında çok da bir yorum yapılabilmesi mümkün gözükmüyor. Sadece şunu söyleyebilirim. Hisseler belli bir yükselme dönemine girdikten sonra 3 gün 5 gün olsun böyle hızlı hızlı yukarı gittikten sonra tabii sonsuza kadar gidemeyecekler. Belli bir yerde satış yiyorlar. Bakın oralarda maliyetlenme bölgesi oluşuyor. Eğer buralar hızlı bir şekilde aşağı gelmiyorsa 100 lirada olmuş, 150 lirada olmuş, 200 lirada olmuş. Yani böyle baktığımız zaman bu hissenin illa bir yerden satış yiyeceği malum. Ama önemli olan yeni yatırım yapan birisinin aldıktan sonra hissenin satış yememesi ki o yeni yatırım yapan birinin zarar etmemesi. Tabii ki bu borsada mümkün değil. Birileri kazanacak ki diğerleri kaybetsin mecburen. Böyle baktığımız zaman hisselerde olası bir satış yediğinde belki şöyle basit bir yorum yapacak olursak bir önceki düzeltme bölgesine kadar iniş mümkün gözüküyor. Bakın burada bir alttakine inmiş fakat burada inmemiş. Burada marjlar daha da yükselmiş. Buradaki gibi 200'den 150'ye gelmemiş. Şu anda zaten çok daha hızlı bir şekilde artıyor hisse.
Zaten hisse çökeceği zaman çok hızlı şekilde çökecektir ama bu gidiş nereye kadar gidilebilir? Gerçekten teknik olarak söylemek çok mümkün gözükmüyor. Şöyle bir günlük grafiğini açtığım zaman, yani yatırımcının kendisine bırakıyorum aslında ben bu yorumu. Çok da bir şey söylemek mümkün değil. Şöyle haftalık barları aldığımızda bu yükselişin ciddiyetini görebilirsiniz. Yani Asuzu'dan bu kadar olsun diliyorum ben. Bu videonun ikinci hissesi Kardemir'e bakalım. Kardemir aslında ben Kardemir'i yorumladığım önceki videolarımda söylemiştim. Bu hissenin bu kırdığı direncin altına atması çok da olumlu değildi hisse için. Hala o yorumumu koruyorum. Hisse de hala şu an çünkü bu direncin altında işlem görüyor. Açıkçası şurada bir yatay desteği vardı. Bu yatay destekte tutunmayı başardı hisse. Fakat şu anlık bugünkü yükselişe rağmen hisse döndü diyemeyiz. İlk olarak ne zaman döner? Tabii ki de bu direnci kırması lazım ilk önce. Bu direnci yukarı yönlü kıracak ve ardından da aşağı yukarı 12.5'a kadar bir tepki noktası oluşur. Buralarda biraz daha belki yataya sarıp bir dönüş formasyonları aramak daha sağlıklı olur diye düşünüyorum ben Kardemir'de. Şu anlık için çünkü 60 dakikalık grafiğinde de düşenimiz, yükselen trendimiz kırılmıştı. Şu anda hala o trendin içine atmış değil. Hissede şöyle de bir düşen var. Hala bu düşen de kırılmış değil. İlk olarak buradaki 12 liralara kadar, 12 liralara tekabül eden direncinin üstüne atması, ardından da bu düşeni kırması Kardemir açısından daha sağlıklı bir yorum yapmamıza neden olur açıkçası. Bunları yapmadığı sürece şu anlık ben Kardemir hissesinde şahsen alım yapmazdım. Ama dönüşün ilk sinyalleri olarak belki şurada bir küçük bir çift dip formasyonu görülebilir. Yani hissenin ilk olarak 11 lirayı destek yapması gerekiyor. Burayı kırmış zaten. Bugün de buranın üstünde kapamış. Belki endeksin yükselişiyle beraber bu seviyelerin daha da aşağısına gelmez. Şayet 11 liranın aşağısına gelirse açıkçası eğer birisinin elinde mal varsa ilk stop yapılabilir. En nihayetinde de en kötü yerde 10.40'ın aşağısına geldiği zaman zaten bu düşüş devam edecektir. 11 lira önemli bir dirençmiş, aşılmış. Şimdi önünde de yaklaşık 12 liralar, 12,5 liralar gözüküyor. Buralara gidip belki buradaki düşeni kırıp buralarda biraz daha konsolide olması Kardemir açısından çok daha sağlıklı olur diye düşünüyorum.
Günün son hissesi Şişe'ye bakalım. Şişe de bugün güzel bir yükseliş gerçekleştirdi. Şöyle günlük periyoda çektiğimizde hisseyi, Şişe de bu trendine sadık kalan hisselerden. Gördüğünüz gibi burada hatta desteğe indirmeden hisseyi çevirdiler. Şöyle de bir düşeni vardı zaten. Bu düşeni de kırdı. Tabi desteğe inmemesi zaten hisse için çok daha olumlu. Zaten trend şu an 23 lirada. Trend tepesi de 25-26 liralar gözüküyor. Burayı kırdığı vakit tabi direkt kıracağını düşünmüyorum ben. Buraya gidip ya orada biraz sürtünüp yukarı doğru kırar ya da kırıp burayı destek yapar. Orayı destek yaptığı vakit ben çok daha sağlıklı ve kalıcı yükselişin geleceğini düşünüyorum. Orayı kırmazsa gördüğünüz gibi buradaki çizgiler arasında gidip gelmesi muhtemel gözüküyor. Fakat hissenin buradaki direncinin üstünde hareket ediyor olması, burayı da çok güzel bir şekilde destek yapmış olması hisse hakkında olumlu olmamızın, olumlu bir izlenime sahip olmamızın nedenlerinden başında geliyor. Burada gördüğünüz gibi hisse düşenine yakın hareket etmeye başlıyor. Ondan sonra da 21 liraları dip olarak belirliyor kendine. Ardından dipleri sürekli yukarıda oluşuyor ve hisse bu düşeni kırıp bugün de çok da güzel hareket yapıyor açıkçası. Yani bu hareketin devamı 25-26 liralara kadar sürebilir. Ama orada da hissenin direnci kırıp burayı destek yapması belki 30-35 liralara bile götürebilir hisseyi, endeksin yükseldiği takdirde diyorum. Bu videodan da bu kadar olsun arkadaşlar. Herkese bol yatırımlar diliyorum.